Türkiye Cumhuriyeti'nin kazanması gereken değil, kazanmak zorunda olan pek kıymetli yatırımcıları, videoma hoş geldiniz. 2026'nın ilk işlem günüyle beraberiz ve bugün günlerden cuma sevgili arkadaşlar. Bugünü önemli kılan iki tane özellik var. Bu özelliklerden birincisi bugün cuma olmasından dolayı ve biz de Orta Doğu'da olan bir ülke olmamızdan dolayı hafta sonu riskleri biraz ağır basacaktır ve volatil bir gün olacaktır. Yani bugün dalgalanmaların yaşandığı bir güne imza atacağız diye düşünüyorum. Ayrıca pazartesi günü enflasyon verisi açıklanacak ve bu enflasyon verisinin nasıl geleceğine dair herhangi bir fikrimiz yok. Bu da bugün yine bir belirsizlik oluşturacaktır. Tabii ki birileri haberleri içeriden alıp önceden fiyatlamaya kalkıp eğer iyi gelecekse enflasyon verisi bugün borsayı yükseltebilir. Ama yine de 10.500 ya da 10.600 gibi önemli direnç seviyeleri bugün aşılamaz diye tahmin ediyorum. Yani yine testere piyasasına devam. Pazartesi günü enflasyon kararını karşılayacağız. Daha sonra arkadaşlar faiz indirimiyle beraber yeni bir rally'nin kapısı Ocak ayında açılabilir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.